Evet, merhaba arkadaşlar. Twin Turbo Turkey kanalına hoş geldiniz ve bugünkü konumuz 100.000 TL'ye en iyi 10 spor araba. Arkadaşlar ben bu konuyla ilgili birkaç video yaptım. Şimdi güncelleme zamanı çünkü piyasa saniyede iki kere değişiyor, siz de biliyorsunuz. Bence iyi arabalar seçtim. Arabalar direkt 100.000 lira değil aslında çoğu zaman. Hani bazıları 100.000 lira, bazıları 100.000 liradan birazcık daha az ama modifiyelerle 100.000 lira gelebilir. Bazıları 100.000'den birazcık daha yüksek eğer bütçeniz ona esneyebiliyorsa. Videoya başlamadan önce tek bir şey söylemek istiyorum. Eğer videoyu beğenirseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bana çok yardımcı oluyor. Haftada 2 kere video çıkarıyorum. İzlemek isterseniz abone olmayı unutmayın. İsterseniz hemen videoya başlayalım. İlk aracımız Mazda rx8. Bu araç motoru tamamen yenilenmiş bir şekilde burada. Siyah rengine ben bayılırım. Bayağı bir süredir piyasada. O yüzden bence güzel bir pazarlık payı da var. Şasenin kendisinin sadece 32 bin olması güzel. Bazı araçlar 2 motor yiyor ve 200 bin kilometre doluyor. Bu onlara göre iyi. Ama bununla ilgili bir sıkıntı var. Ben garajla ilgili bayağı konuştum. Öyle görünüyor. Motor değişiminden dolayı ağır hasar kayıtlı diye geçiyor araç ama şasede herhangi bir şey görünmüyor. Ekspertizde öyle bir şey yok diyor. Yani ağır hasar kaydı motorun değişmesinden dolayı. Bunu sigortaya yaptırırsanız tabii ki de bayağı pahalı bir iş. O yüzden ağır hasar kaydı çıkıyor. Bunu da dikkate alarak bence bu fiyattaki gerçekten en sportif araçlardan birisi. Merak etmeyin, hepsinde bu tür durumlar yok ama bence bu araç gerçekten bakmaya değer bir araba. İsterseniz hemen ikinci aracımıza geçelim. Ama şununla ilgili tek bir şey vermek istiyorum. Bu araçta rotary motor var. 1.3 litre diye geçiyor ülkemizde ama teknik olarak 2 rotor, yani 2.6 litre gücünde bir araç. 231 beygir, atmosferik, yaklaşık 9000 devir çeviriyor ve çok zevkli bir arabadır. Ama torku çok yoktur ve bayağı benzin yakar. İkinci aracımız kadar yakıyor en azından. İkinci aracımız da Ford Mustang. Arkadaşlar bu SN95 kasalar açıkçası en sportif hali olarak bilinmezler. Ama gayet güzel arabalar. Böyle gezmek için, V8 sesini almak için gayet güzel bir şekilde bence. 4.6 litre biraz içiyorlar evet ama içtikleri kadar gidiyorlar inanın bana. Bu araç tahmin ettiğiniz gibi <laughs> 100 bin liradan birazcık daha az. Ama bu aracın daha yerlerini 100 bin liraya da bulabilirsiniz. Bence bu aracı da bayağı güzel ama. Bunun otomatiği de çok güzel ama ben manuelini tercih ederim birazcık daha. Ben çok kırmızı arabaları sevmiyorum. Ben muhtemelen siyah ile giderdim. Zamanında bir tane siyah manuel kabriyosu vardı. Benim gideceğim seçenek o olurdu açıkçası. O tür bir şey denerseniz zaten 100 bin liraya çıkıyorsunuz. Bence gayet güzel bir araba. Uzun yıllar kullanırsanız R8 sesini rahat rahat duyarsınız. Ki bence almak için iyi bir zaman çünkü arkadaşlar ÖTV zamları da geldiği için 2 litre araba almak bile o kadar büyük bir iş ki, o kadar pahalı bir iş ki değmez gerçekten. Artık herkes 1.6 araba sürecek burada belli. Ve bence Mustang tercih edilir bu yüzden. Gayet güzel araba. Ki yani yol tutar da fena değil o konuda ama daha çok gezmek için rahat güzel bir araba. Sesi de bayağı iyi. 218 beygir olduğuna bakmayın. Gayet güzel gider. Torku da bayağı iyi. Ve çok istiyorsanız süper şarjı takıp aracı bayağı daha güçlendirebilirsiniz. Oradaki fiyat farkını oradan kapayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdiki aracımız Ben aslında 3. sırayı E46 3 serisi kupe için ayırıyorum. Çünkü bu spesifik aracı herkese öneremem. Ama ben alacak olsaydım ben buna bakarım açıkçası. Harman Kardon'lu Recaro koltuklu 330 Ci kupe, 169 binde kilometre, inan bana emsallerinden daha düşük ve manuel olmasa çok önemli gerçekten. Gayet güzel bir araba bu ama aracın yaklaşık 32.000 TL hasar kaydı var. Yani bunu herkese öneremem. Benim genel olarak önereceğim şey E46 kasa 3 serileri. Çünkü gerçekten çok efsane bir kasaları E46 araba. Dengesiyle şasisiyle çok iyi bilinir. Motorları da fena değil. Bulunabiliyorsa kesinlikle 330 Ci almalı. Ama bu fiyata acayip temiz bir 330 Ci artık bulamazsınız. Böyle bir opsiyona denebilir bence. Çünkü araç ağır hasar kayıtlı demiyor. Parça parça 32 hasar kaydı var diyor. Kimseye böyle bir aracını diyemem. Ama ben olsam ben bu araca bakarım açıkçası. Çünkü opsiyon olarak yani aracın kendisi gayet güzel duruyor. Hani duruşundan da çok büyük bir şey gözükmüyor. Tabii ki de fotoğraflardan belli olmaz ama bakılabilir bence. Ben bu fiyat noktasında E46 Coupe'leri <laughs> öneririm. İleride klasikleşebilirler bile. Size söyleyeyim, E46 M3'ler şimdiden klasikleşmeye başladı. E39 M5'ler için de bu durum geçerli. O yüzden bu kasa 3 serisi alınabilir bence. Fiyat noktasında da fena değil. Şimdi sıradaki aracımız <laughs> biliyorum bu liste birazcık garip arabalarla dolu ama inanın bana çok güzel arabalar. 2-3 tane daha böyle normal, hani alması gerçekten hani normal bir şekilde de mantıklı araçları göstereceğim. Bunlar da gayet güzel arabalardı ama güzellik diyorsak Alfa Romeo Spider tek geçer açıkçası. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız? Ya lütfen ya. 146.000 kilometrede gayet iyi. Manuel. Size sorun çıkarmaz diyemem. Alfa Romeo'lar çünkü hep çıkarır. Ama o çıkarmalarına değecek bir şekilde bence. Ve bu listenin de 100.000 olduğunu düşünürsek en az bir 13.000 TL o bütçeye ayırdık zaten. Bence gayet yeterli. Çok güzel bir araba. İleride klasikleşebilir de. Şu kırmızısı bile yeter. Kadıköy'deymiş. Veloce Motors falan filan. Alfa Romeo'nun kendi bayisi olması güzel. Yalnız tramer kaydı yüksek. Ama bence bu tür arabada çok önemli değil o. Bütün mekaniği iyiyse bakın alın. Başka Spider'lara bakabilirsiniz. Ama ben bunu gayet güzel buldum. Zaten bütçenin de gayet düşüğünde bulduk. Yani isterseniz daha temizini alabilirsiniz. Ama ben o spesifik arabayı gerçekten çok beğendim. Şimdi sıradaki aracımız da <clears throat> daha normal bir araç. Ben spesifik olarak bunu önerir miyim diye sorarsanız aslında tam olarak bunu önermiyorum. Volkswagen eos gayet güzel bir araçtır. Hani tam olarak sportif diyemem ama iki kapılı, kupe, kabrio sizi etrafta götürebilecek gayet güzel bir araç. Ve tentesinin sert tente, hard top olması da gayet güzel bir şey. Benim alacağım ama 1.6 FSI olmazdı. Yani 1.6 atmosferik versiyonu olmazdı. Bu aracın 2 litre TFSI versiyonu var. 2 litre turbolu versiyonu. Ona bakabilirsiniz ama bütçe direkt oraya esnemiyorsa, en azından çok temiz bir araba için esnemiyorsa böyle temiz bir araba da alınabilir. Bu manuelmiş ama 100.000 kilometrede ve hatasız, aracın boyası yok yani, o kadar diyeyim. Gayet güzel bir araba. Hani alınıp gidilebilir bence. Hani Ege yollarında gezmek için gayet güzel bir şey. Sahil yolunda açarsınız, üstünü takılırsınız. Ondan sonra kışın da üstünü kapatırsınız. Normal gezersiniz. Bence gayet mantıklı bir araba. Hani en sportif araba mı değil ama belki isteğiniz tamamen sportif değildir. Çünkü İstanbul'ların yolları, trafikleri malum.
Yani belki de gezmek istiyorsunuz sadece. O da kesinlikle anlaşılır. Şimdi arkadaşlar bu Mini Cooper'ı örnek olarak koydum buraya. Çünkü tam istediğimi bulamadım açıkçası. Birazcık zamanım bitti. Benim önereceğim araç Mini Cooper S. Sanırım R53 kasa olması lazım. Benden daha bilgileri vardır Mini Cooper'larla ilgili. Yorumlara gelirseniz çok sevinirim. Süper şarjlı 1.6 Mini Cooper S'e ben bayılırım. Sürmesi de gerçekten çok güzel bir araba. Süper şarjın zevkini başka bir arabada bulmanız için çok yüksek paralar ödemeniz gerekiyor. Bence gayet güzel bir araba. Hem içleri kalite oluyor, sürüş zevkleri de manyak oluyor ve motorda süper şarj olunca çok güzel oluyor. O yüzden çok güzel bir combo. Temizliğini almaya dikkat edin. Mini Cooper'ların da fiyatları yavaş yavaş yükselmeye başladı. Yani gerçekten hızlı, aceleci davranmak lazım. Şu ÖTV indirimi iyice ekstrem noktalara giderse fiyatlar daha da yükselebilir. Bununla ilgili bir videom var. Eğer isterseniz ona bakabilirsiniz. Şimdi <laughs> böyle bir kamu spotu gibi oldu ama kusura bakmayın. Her fiyat noktasında neredeyse bir videom var. Spor araba olsun, normal araba olsun. İsterseniz bakabilirsiniz istediğiniz bütçeye göre. Onları da belirteyim size. İsterseniz hemen diğer arabamıza geçelim. Mini Cooper'da benim düşüncem bu. Sırada Seat Ibiza Cupra var. Bu ilanı da genel olarak örnek olarak seçtim çünkü rengi, fotoğrafları bayağı güzeldi. Seat Ibiza Cupra bu fiyatlara biraz nadir de olsa temiz bir şekilde bulunabiliyor. Bilmeniz gereken şeyler şunlar. 1.4 TSI motor geldi 180 beygir olunca birazcık yorulabiliyor. Kesinlikle bir ekspertize götürün. Kesinlikle bir Volkswagen ustasına götürün. DSG şanzıman genelde 150 bin civarı sorunlar çıkarmaya başlayabiliyor. O şanzıman da çok iyi olmasına rağmen çok uzun süre kullanılmak için uygun değil aslında. Bu ikisini ustaya kesinlikle göstermek lazım. Onlar temiz çıkarsa bu fiyata gerçekten çok iyi giden, çok iyi tutan bir aracınız oluyor. Ama iyi bakmak lazım. Çünkü bu araçların sahiplerinin demografiği çok iyi değil açıkçası. Yani biraz dikkatli olmak lazım. Kesinlikle alacağınız her aracı ekspertize götürün. Hiç çekinmeyin lütfen arkadaşlar. Yani ben babamdan bile ekspertiz yaptırmadan araba almam, o kadar diyeyim. Ama yani gerçekten babamı da araba ben alıyorum. O yüzden çok mantığı yok o işin ama. Yani gerçekten ekspertiz yaptın arkadaşlar. Sonra sürprizlerle karşılaşmayın. Yani çünkü sonra sattığınızda da soracaklar bunu size. Sıradaki aracımız arkadaşlar. Şöyle diyeyim size. Aslında bu fiyatına kesinlikle değmez de bu araba. Ben bu aracı yıllar önce, 7 yıl önce Hollanda'da görmüştüm. Yok, Hollanda değil, Paris'te görmüştüm. Ve o zamandan beri aklımda kalmıştı. O zamanki sarıydı sanırım hatta. Evet, sarıydı. Çok ilginç bir araba bu. Avrupa'nın çok dar sokakları için yapılmış bir araç. Bu aracın kapıları normal açılmıyor. Kargo kapıları gibi açılıyor. Kenara doğru kayıyorlar. Çok ilginç bir araç gerçekten. Bunu neden gösterdim diyebilirsiniz. Yani benim bu kadar dikkatimi çekebilmesi bence gayet güzel bir şey. Yani dikkat çekmek istiyorsanız bence bu ilginç olabilir. Çünkü ben sadece fotoğraflarımda gezerken fark ediyorum. Pagani Zonda'ya oturduğumu, Aventador'lara baktığımı. Çoğunu yani ben hayatımda görmemişim gibi davranıyorum ama bu araç hiçbir şekilde aklımdan çıkmadı açıkçası yıllar boyunca. O yüzden benim için ilginç bir anısı var bu aracın. Bir yerden gümrükten getirilmiş sanırım çünkü bu araç Türkiye'de satılmıyordu. İlginç bir araç gerçekten. Eğer ilgileniyorsanız hani düşünülebilir ama <laughs> direkt önereceğim araç değil. Çok ilginç bir araç ama. Hem şehir içinde kullanmak için de gayet pratik. Otoparkta da kapı açma derdiniz de olmuyor. Çünkü kapılar kargo kapısı gibi. Direkt kayıyor kenara. Yalnız biraz yavaş o kapılar, haberiniz olsun.
Neyse arkadaşlar, sıradaki aracımız Megane 3 Coupe. Gayet standart bir araç. Ülkemizde çok bulabilirsiniz. 1.5 DSI motor, DCI motor kendini kanıtlamış bir araç gerçekten. Yani motorda herhangi bir sıkıntı yok. Araçta herhangi bir sıkıntı yok. Bu saatten sonra artık iş en temizini bulmak. Siz istediğiniz bütçede, istediğiniz kriterlere göre almaya çalışın. Yani belki kilometreyi yüksek tutup tramere önem verirsiniz. Belki tramere çok önem vermeyip kilometre yüksek az tutabilirsiniz. O birazcık size kalmış açıkçası ama Megane Coupe'ler kullanılır. Az yakıyorlar, iyi yol tutuyorlar, pratikler, genişler. Bir tek bagajlar o kadar büyük değil aslında ama bence yine de fena değil. Bir de yani dizel olarak geliyorlar ve çok hızlı arabalar değiller ama yol tutuşları gayet güzel ve İstanbul yollarında da bence performansı gayet yeterli. Yani şunu diyebilirim, bence sportif araçlar. Acayip sportif demiyorum ama sportif kriterlerini bence karşılıyorlar yani. Evet arkadaşlar, son aracımız çok garip bir araç. Honda CRX ama tam olarak ne swaplamış hatırlamıyorum. Bunu birkaç ay önce koymuştum ben buraya. Bakalım neymiş? B18 ha, Integra Turbo. İyiymiş. Maşallah her şeyi yaptırmış. Bu bildiğiniz time attack arabası olmuş artık. Yani livery de ilginç bayağı. Hani böyle bir araba düşünüyorsanız belki olabilir. Açıkçası sadece yani öylesine koydum bunu da. MG olarak listem bu arkadaşlar. Şimdi isterseniz kısa, kısa bir özet geçelim. RX8 kesinlikle ilgileniyorsanız bence alınması gereken arabalardan birisi. Bu fiyat alabileceğiniz en sportif, en güzel araç bu bence. Ford Mustang çok yakıyor ama gerçekten güzel araç ve birazcık ucuza buldum. Üstüne modifikasyonlar yapabilirsiniz. E46 330. Tramere birazcık yüksek ama bence alınabilir. E46 3 serisi kupeler gerçekten çok iyi yol tutulan araçlar. Aynı zamanda birazcık da lüksler ve BMW var diyebilirsiniz. O manada güzel bayağı düşünülebilir. Alfa Romeo Spider tam bir klasik. Yol tutuşu gayet güzel ama çok hızlı bir araba değil. Biraz pahalı. Yani <laughs> parçalarından bahsediyorum. Ve hani nasıl diyeyim, sürekli bozulacak. O yüzden onlara katlanabiliyorsanız gerçekten çok güzel bir İtalyan spor arabanız oluyor. Orası öyle yani. Volkswagen eos standart bir araba. Bence gayet güzel. Bütün işinizi görüyor. Üstü açık araba istiyorsanız bence bundan başka bir araca bakmayın. Öyle Megane, Cabrio var vesaire. Fos bence. Direkt buna geçin. Mini'nin süper şarj halleri kesinlikle düşünülebilir. Temizini almak yalnız gerekiyor. Çünkü süper şarj halleri en dayanıklıları olarak bilinmiyorlar ama süper şarjı süper şarjıdır arkadaşım. Ben direkt onunla giderim yani. Seat Ibiza Cupra temiz bulması bayağı zor ama bulursanız elinizde çok zevkli, çok hızlı bir araba oluyor. Bence düşünülebilir. Yalnız iç kaliteleri gayet kötü. Onu belirteyim. Hani çok lüks bir şey beklemeyin. Polo ile o manada Seat Ibiza arasında bayağı bir fark var. Yine de çok çok kötü değil öyle. Peugeot 1007 araba. Renault Megane Coupe gerçekten sportif, pratik, güzel, düşünülebilir gerçekten. Honda CRX, vallahi açıkçası 100 bin liraya CRX olur mu diye soruyorsunuz ama SS Motors'un garajında bile iki tane var. Belli ki bu aracı klasik yapmayı planlıyorlar. <laughs> Öyle şey var ya, dedikodular hani. Şey, WhatsApp grubu kuruyor belli araba şeyleri. Ortakça fiyatı yükseltiyorlar. Kesin o şeyler vardır abi, ben söyleyeyim. Bu piyasanın başka bir açıklanışı yok yani.
Neyse arkadaşlar, genel olarak böyle bir listem. Bu araçları düşünebilirsiniz. Ve eğer bu araçların listesini düşünürseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Daha böyle bir sürü listem gelecek. Önceki videolarıma bakmayı unutmayın. Beğenin, yorum yapın. <laughs> Ama en önemlisi abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar, iyi günler.